Malumunuz önümüz Kurban Bayramı. Size enflasyonun maaşları ve hayatımızı nasıl erittiğini bu sefer emeklilerimiz üzerinden anlatacağım. 2018'ini bir hatırlayalım. Bir uygulama başlamıştı. Emeklilere bayram ikramiyesi uygulaması başladı. Ve 1000 lira her emekliye ödeme yapıldı. Tebrik ettik. Burada bir sıkıntı yok. Aynı yıl emeklilere 1000 lira kurban ikramiyesi verildiği yıl Türkiye Diyanet Vakfı 850 liraya, Türk Kızılay'ı 850 liraya, Mehmetçik Vakfı 950 liraya kurban kesiyordu. Emekli o yıl aldığı ikramiye ile hem kurbanını kesebiliyordu hem de cebine harçlık kalabiliyordu. Aradan 7 yıl geçti. 2025 yılına geldiğimizde bayram ikramiyesi 1000 liradan, iktidarın cümlesiyle söylüyorum, bağırarak 4000 liraya yükseldi. Kurban bedelleri ne oldu? Türkiye Diyanet Vakfı'nda 850 lira olan kurban 13.500 liraya, Türk Kızılay'ında 850 lira olan kurban 13.250 liraya, Mehmetçik Vakfı'nda 950 lira olan kurban 14.500 liraya yükseldi. Yani 7 yılda 4 kat artan emekli ikramiyesine karşılık tam 15 kat artan kurban bedeliyle emeklimiz adeta sistem dışına itildi. Bayram ikramiyesi 7 yılda iktidarın penceresinden %400 arttı. Kurban bağış bedeli ne oldu? Ne kadar arttı? %1400 arttı. İşte hayatlarımızı karartan, gencimizi eve, emeklimizi kuyruğa mahkum eden enflasyon tam olarak da budur arkadaşlar.